Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılca Gün'e hoş geldiniz. Ee, yine bir Gizlenenin Peşinde özel programı ile karşınızdayım. Ee, aslında e, bir önceki programda Cer Modern'i konuşmuştuk. Ee, şimdi onun bahçesindeyiz. Bahçesinde çok kıymetli bir heykelin önündeyim. Su Perileri heykeli. Yıl bin dokuz yüz yirmi dört, e, dönemin şehri emini, yani bugünkü adıyla e, belediye başkanı Asaf Bey e, bu heykeli İtalya'dan getirtiyor. İlk önce Hacettepe Parkı'na konuşlanıyor. Şehir büyüyor, Ankara büyüyor. Önce sonra Kızılay Meydanı'na, sonra da Evkaf Oteli var, Ankaralılar bilirler. Onun karşısında bugünkü adıyla Gençlik Parkı olan e, mekanda sergileniyor. E, bin dokuz yüz, yanılmıyorsam bin dokuz yüz altmışlarda da e, Tandoğan Meydanı'na götürülüyor. bin dokuz yüz doksan ikide Ankara'nın bir ilk metro girişimi, ilk projesi olan Ankaray projesinin istasyon inşaatı sırasında geçici olmak üzere Tandoğan'daki yerinden sökülüyor, e, depolara kaldırılıyor. Ancak bu, bu depo bekleyişi on sekiz yıl sürüyor. on sekiz yıl sonra e, Ankaralı gazetecilerin, özellikle Hürriyet grubundaki gazetecilerin yanılmıyorsam e, çabalarıyla depoda bulunuyor, oradan alınıyor e, ve e, buraya getiriliyor. E, yeni misafir edildiği yer Cer Modern'in baş, bahçesi. E, şunu söylemek istiyorum. Bu Merve muhtemelen yine yayın sırasında bunun orijinalini, en orijinal halini de ekrana getirecektir. Üzerimde gör, arkamda gördüğünüz heykelin bir üst platformunda da bir takım şeyler var, düzenlemeler var. Ee, sonra o kırılmış. Ee, bilmiyorum ya teknolojik olarak ve e, restorasyon açısından uygun mudur ama o halinin fotoğrafları var. Belki o O, o güne ilişkin belki ilginç bir özel bir malzeme ile e, bunun tepesine yerleştirilebilir diye düşünüyorum. E, yanılmıyorsam e, depoda on sekiz yıl bekliyor, tabii ki yıpranıyor. E, büyük heykeltıraşımız e, Metin Yurdanur'un e, çabalarıyla bu heykel onarılarak buraya geliyor. Ama umudum, dileğim o ki şu anda Tandoğan Meydanı'nda metro e, istasyonunun yanındaki o ucube çaydanlık oradan kalkar ve Ankaralılarla yine en keyifli olduğu yere, Tandoğan'a geri gider diye düşünüyorum. Bu özel bilgiyi de sizin için paylaştım. Görüşmek üzere.